yetmiş birinci sorumuz. Özlem Hanım on yedi Şubat iki bin on dokuz Pazar günü marketten bir adet peçete ve bir adet kek alarak toplam on dört T L ödemiştir. Evet, burada, e, keklerin ve, e, peçetelerin paket fiyatı verilmiş. Peçete dört T L, kek on T L. Aynı gün Ebru Hanım da bu marketten peçete ve kek almış ancak onun aldığı fişte bazı sayılar çıkmamıştır. Evet, görülüyor ki Ebru Hanım'ın, e, kaç adet peçete ve kaç adet kek aldığı yazılmamış. Ebru Hanım'ın aldığı peçeteler ve keklerin tutarları birbirine eşittir. Buna göre Ebru Hanım'ın fişindeki toplam kısmında silinen sayı en az kaçtır? Evet, Ebru Hanım'ın burada kaç adet peçete ve kaç adet kek aldığı belli değil. Fakat bizim için anahtar cümle aldığı peçeteler ve keklerin toplam tutarları birbirine eşittir. Evet, buradaki bizim için kilit cümlemiz, kilit ifademiz budur. Aldığı peçeteler ve keklerin tutarlarının birbirine eşit olması. Şimdi buradan şöyle e, yorum yapacağız arkadaşlar. Peçetelerden kaç tane aldı bilmiyoruz. A tane almış olsun. Kekten kaç tane aldı bilmiyoruz. Peçeteden kaç tane aldı bilmiyoruz. Keke A dedik, peçeteye B diyelim. Dolayısıyla bu tutarlar birbirine eşitse hem dördün katı olacak. Yani peçeteyi bulmak için dört ile B'yi çarpıyorum. Keki bulmak için de on ile A'yı çarpıyorum. Tutarlar birbirine eşit ise dolayısıyla bu tutar hem dördün katı olacak hem de onun katı olacak. Öyle değil mi? O zaman dört ile onun ekoku yirmidir. Dolayısıyla peçeteye yirmi T L ödeyecektir. Keke de yirmi T L ödeyecektir. Peki bu nasıl olacaktır? beş tane peçete alır yirmi lira öder. iki tane kek alır yirmi lira öder. Dolayısıyla toplam kısmına da kırk T L olması gerekiyor en az. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. yetmiş ikinci sorumuz. Sultan daire biçimdeki özdeş kartlara birinci sırada bir kart, ikinci sırada iki kart, üçüncü sırada üç kart olacak şekilde dizmiştir. Sonra birden başlayarak ardışık doğal sayıları kartların üzerine sırasıyla yazmıştır. En son yazdığı sayı olan altının pozitif tam sayı çarpanlarını belirlemiş ve bu çarpanların yazılı olduğu kartları almıştır. Son olarak da kalan kart sayısını not etmiştir. Evet, buradaki sistem şu arkadaşlar. Ee, sırasıyla üç kart, üç kart, dört kart, beş kart yazıyorsunuz ve ardışık doğal sayıları bu kartlara yazıyorsunuz. Mesela bunu biz bir sıra daha devam ettirseydik dört tane kart gelecekti ve yedi, sekiz, dokuz, on diyecektik ve onun pozitif tam sayı bölenlerini veya onun çarpanlarını alıp geriye kalan kartları not edecektik. Bu işlemi Sultan sekizinci sıraya kadar devam ettiriyor ve kartları alıyor. Kurala göre kartları alıyor. Diyor ki kalan kart sayısı kaç olur? Şimdi sekizinci sıraya geldiğimizde acaba hangi sayıyı yazacağız? Onu bulmamız gerekiyor. Şimdi bir kural oluşturmaya çalışalım. Bir örüntü kuralı. Şimdi birden üçe iki artmış. üçten altıya üç artıyor. dört artıyor. Bir sonraki sıraya geldiğimiz zaman beş artacak. on beş olacak. Bir sonraki sırada altı artacak. yirmi bir olacak. Bir sonraki sırada yedi artacak. yirmi sekiz olacak. Bir sonraki sırada sekiz artacak. otuz altı olacak. Evet, sayalım bakalım sekiz adım oldu mu? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekizinci sırada en son otuz altı sayısı geliyor. otuz altının bölenlerini alacağız. Geriye kaç tane kart kaldığını bulacağız. Evet, otuz altının bölenlerini yazalım. bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, otuz altının dokuz tane çarpanı vardır. dokuz tane çarpanı aldığımız zaman otuz altıdan dokuzu çıkarırsam geriye yirmi yedi tane kart kalmış olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. yetmiş üçüncü sorumuz. İki çubuktan uzun olanın boyu elli altı santimetredir. Kısa olanın boyu verilmemiştir. Ancak kısa çubuğun uzunluğunun santimetre cinsinden tam sayı olduğu bilinmektedir. Bu iki çubuğun her biri hiç parça art-, artmayacak ve santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılmıştır. Evet, burada neyi kullanacağız? Eşit uzunlukta parçalara ayrılmıştır. Dolayısıyla E B O B'u kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bu burada beklesin. Çubuklar tek tek kesilmiş ve her bir parçanın kesilmesi yirmi iki saniye sürmüştür. Bu iki çubuğun kesilmesi işlemi için makine toplam üç dakika on sekiz saniye çalıştırılmıştır. Makine kesme işlemi yapmadığı zamanlarda otomatik olarak durmaktadır. Buna göre kısa çubuğun boyu en az kaç santimetredir demiş. Evet, burada arkadaşlar kesme işlemi için üç dakika on sekiz saniye harcanmış. üç dakika on sekiz saniye yüz doksan sekiz saniye demektir. yirmi iki saniye, bir kesim yirmi iki saniye sürdüğüne göre yüz doksan sekiz yirmi ikiye bölersem dokuz defa kesim yapılmış olur. Şimdi dokuz kesim yapılıyor. Fakat burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Önemli nokta şudur. Kaç tane parçanız varsa o parçanın bir eksiği kadar kesim yapıyorsunuz. beş parçaya ihtiyacınız varsa dört kesim yaparsınız. on parçaya ihtiyacınız varsa dokuz tane kesim yaparsınız. Mesela bundan A parçamız varsa A eksi bir kesim yapmışız demektir. Kısa çubukta B parçamız varsa B eksi bir kesim yapmışız demektir. Dolayısıyla dokuz tane kesim yapılmış. O zaman bir kesim bundan gelecek. Bir parça fazlalığı bundan gelecek. Bir parça fazlalığı da bundan gelecek. dokuz kesim demek ki biz on bir parça olmuş demektir. on bir parça elde etmişiz demektir. Şimdi kısa çubuğun boy uzunluğu en az kaç santimetredir diyor. Burada arkadaşlar verilen uzunlukların E B O B'unu alalım, bölelim. Mesela yirmi bir olduğunu düşünsek elli altı ile yirmi birin E B O B'u yedi olacaktır. elli altıyı yediye bölersem sekiz parça birincisinden gelecektir. yirmi biri yediye bölersem üç parça da diğerinden gelecektir. Toplam on bir tane parçamız olacaktır. Peki kesim sayısı nasıl olacak? sekizin bir eksiği yedi kesim yapılacak. üçün bir eksiği iki kesim yapılacak ve toplam dokuz tane kesim yapılmış olacak. Dolayısıyla cevabımız en az yirmi bir olacaktır. yirmi bir ile elli altının E B O B'u yedi, parça sayılarını bulduk. sekize üç ve kesim sayısı da birer eksik olacak. yediye iki dokuz. Evet, doğru cevabımız dolayısıyla B seçeneği olacaktır diyoruz. yetmiş dördüncü sorumuz. Aşağıda bir kuru yemişçide pazartesi sabah satışlar başlamadan önce bulunan fındık, ceviz ve badem miktarları verilmiştir. Bir haftanın sonunda üç kuru yemişten de eşit miktarda satılmış ve bademin bittiği görülmüştür. Kalan fındık ve cevizin tamamı birbirine karıştırılmadan eşit miktarda kuru yemiş alan kutulara kutular tam dolu olacak şekilde doldurulacaktır. Buna göre bu iş için en az kaç tane kutuya ihtiyaç vardır? Evet, bademin hepsi satılmış ve her bir kuru yemişten eşit miktar satılmışsa fındıktan ne kadar kalmış onu bulalım. yetmişten yirmi sekizi çıkarıyoruz. kırk iki. Peki cevizden ne kadar kalmış? seksen sekizden yirmi sekizi çıkarıyoruz. altmış. Ve bu kalan miktarlar birbirine karıştırılmadan eşit miktarda kutulara konulacakmış. Dolayısıyla eşit miktarda ayırdığımız için burada E B O B'u kullanacağız. Bir kutunun ağırlığı kırk iki ile altmış kilogramın E B O B'u kadar olacaktır. Bunların E B O B'u da altıdır. Evet, kırk ikiyi altıya bölersek yedi tane paket fındık için gerekli. altmışı altıya bölersek on tane paket de ceviz için gereklidir. Toplam on yedi tane pakete ihtiyaç vardır diyoruz. Cevabımız A seçeneği olacaktır.
yetmiş beşinci sorumuz, yarıçapının uzunluğu R olan bir dairenin alanı pi r karedir demiş. İki tane pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal sayılar denmiş, denir demiş. Bu tanımları vererek başlamış. Ali Can Bey'in yüz kırk dört metrekare olan dikdörtgen biçiminde bir arsası vardır. Bu arsanın kenar uzunlukları metre cinsinden aralarında asal iki sayıdır. Ali Can Bey bu arsanın içinde daire şeklinde bir alan belirleyerek havuz yaptıracaktır. Havuz için ayrılan bölgenin yarıçapının uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı olacaktır. Ali Can, Ali Can Bey havuz için en büyük alanı sahip bir bölge belirlediğine göre geriye kalan kısmın alanı kaç metrekare olur? yüz kırk dördün aralarında asal olan çarpanları bire yüz kırk dört ve dokuza on altı olacaktır. Bu iki alternatifimiz mevcut. Havuz için ayrılan bölgenin yarıçapının uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı. Havuz için en büyük alana sahip bir bölge belirleyecekmiş. Şimdi burada bizim eğer dikdörtgenin bir kenarı bir santimetre olursa alacağımız havuzun çapı bir olacaktır. Yarıçapı bir bölü iki olacaktır. Ama diğer taraftan dokuza göre düşünürsek şu şekilde havuzumuzun yarıçapını dörde dört alıp evet dokuza göre ayarlayabiliriz. Dolayısıyla buradaki havuzumuzun alanı buradaki havuzumuzun alanından daha fazla olacaktır. Dolayısıyla ikinci seçeneği tercih edeceğiz. Dikdörtgenin alanı zaten yüz kırk dört. E, dairenin alanını bulalım. Pi r kareden üç çarpı dördün karesinden kırk sekiz yapar. Geriye kalan alanı bulmak için yüz kırk dörtten kırk sekizi çıkardığımız zaman doksan altı olarak bulunacaktır. Cevabımız B seçeneği olacaktır diyoruz.